Mehdi'nin çıkışından evvel, her tarafı aydınlatan kuyruklu bir yıldız doğacaktır. Kıyamet alametleri, Berzenci S. 200 O, gelmeden önce, doğudan ışık veren bir kuyruklu yıldız görünecektir. El Kavlul Muhtasar fe Alametkil Mehdiyil Muntazar, o, yıldızın doğması, güneş ve ay tutulmasından sonra olacaktır. Kitabkül Burhan fi Alametkil Mehdiyil Ahirzaman. Hadiste, Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkışında görülecek kuyruklu bir yıldızdan bahsedilmektedir ve bu yıldızın dikkat çekici derecede parlak olacağı bildirilmektedir. Merhaba arkadaşlar, öncelikle Regulus yıldızının yani kraliyet yıldızının ne olduğunu anlayalım. 7 Eylül 2025'te mucizelere hazır olun. Gökyüzünde 72 sene sonra Regulus, kraliyet yıldızı geliyor. Yani yeni kraliyet yıldızı artık Başak Burcu'nda, Aslan Burcu tacını Başak Burcu'na devrediyor. Regulus'un Başak'tan geçişi, bir yönetim faktörü olarak, eylemden önce düşünmenin gerekliliğine işaret ediyor. Regulus bu geçişi yaparken, Başak'ın yöneticisi Merkür de geri harekette. Bu yalnızca üzerinde düşünülmesi gereken bir şey değil, ileriye doğru giderken hatırlanması gereken bir şey. Regulus, kıyametin dört atlısından biri olan baş melek Rafael'dir. Sabit haçta Regulus, boğa, aslan, kartal ve insan ile sembolize edilen dört melekten biridir. Bunlar sırasıyla boğa, Aldebaran, aslan, Regulus, akrep, Antares ve kova, Fomalhaut burçlarıdır. Bu baş melekleri, kader çarkı ve dünyadaki köşelerinde görebilirsiniz. Regulus Başak Burcu'na geçiş. İlk dönem İngiliz astrologları, Regulus'u etkisi altında doğan herkes için bir zafer, zenginlik ve güç alameti olarak kabul etmişlerdir ve bu sabit yıldız genellikle şanslı, cesur, başarılı ve Aslan Burcu'yla ilişkilendirilen tüm o harika niteliklerle anılır. Regulus'un olumsuz bir yanı da vardır. Şiddet, yıkıcılık, kısa süreli askeri onur, nihai başarısızlık, hapis ve şiddetli ölüm getirir. Bernadette Brady, Regulus'u çöküşle ilişkilendirir. Sphinx gücü, şu anda yeni bir çağın eşiğindeyiz, Başak'taki Regulus çağı mı başlıyor? Belki de dünyamıza Allah'ın izniyle bir kurtarıcı, lider mi geliyor, Hazreti Mehdi aleyhisselam mı geliyor? Çünkü Rabbimiz dünyamızı yarattığında Başak Burcu'nda yaratmış. Regulus Kraliyet Yıldızı da Aslan Burcu'ndan Başak Burcu'na geçmesi bir tesadüf mü sizce? Acaba Mehdi aleyhisselam Başak Burcu mu? En doğrusunu Rabbimiz bilir.
Yaklaşık 2000 yıl geriye baktığımızda, Regulus'un şu anda ayrılmakta olduğu burç olan Aslan'a girdiği sıralarda, İsa Mesih'in büyükanne ve büyük babaları gibi. Regulus'un Aslan burcuna girmesinden kısa bir süre sonra Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu'nun ve dolayısıyla tüm Avrupa'nın dini olarak kabul edildiğini anlatmaya devam ediyor. Vatikan'da İsa Mesih adına dökülen kanlar. Fomalhaut'un, Hastorang, güneyde, Regulus'un, Venant, kuzeye doğru, Aldebaran'ın doğuya doğru ve Antares'in batıya doğru. Gökyüzündeki dört anahtar yıldızdan her biri, aynı zamanda baş melek yıldızları olarak da bilinir ve gözcüdürler. Fomalhaut, Gabriel, güneyin gözcüsüydü, Regulus, Raphael, kuzeyin, Aldebaran, Michael, doğunun ve Antares, Oriel, batının. Bir zamanlar, iki ekinoksu ve iki gündönümünü işaretliyorlardı. Diğer kültürlerde de, zodyağın sabit burçlarındaki aynı dört yıldız, özellikle yüce sayılırdı. Daha dini kültürlerde, cennetin dört koruyucusunun dört kraliyet yıldızı da zaman zaman at olarak nitelendirildi ve ilgili astrolojik nitelikleri hem kıyametin ünlü dört atlısına, İncil Vahiy 6, hem de Zekeriya kitabındaki savaş arabası atlarına yansıdı. Bu ikinci anlatımda, İncil Zech 6, bugün çok azımızın bu kadar uzun zaman önce bilindiğine inanacağı bir astronomik bilgi parçası var. Körfez atları doğudan batıya doğru ileri geri gittiler, renk uyumu Aldebaran'ın ve Antares'in sırasıyla, o mahallelerin koruyucuları. Sırıtan at güneye gitti, adil bir renk uyumu Fomalhaut'un. Beyaz kuzeye gitti ve tarif etmenin başka yolu nedir Regulus'un, güneşten 50.000 kat daha parlaktır. Ve kara at beyaz atın önünde, kuzeye doğru gitti. Regulus'un, ondan 3 yay kadar uzakta, indigo rengine boyanmış gibi diye tanımlanan ve gökbilimciler tarafından ancak yakın zamanlarda keşfedilen, az bilinen bir yoldaş yıldızı vardır. Görünüşe bakılırsa, kara atların ataları o kadar da yeni bir keşif değilmiş. Regulus Başak'ta, dünya sistemi değişiminin ilk sinyalleri. 22 Ağustos, Regulus geçidi. Güneş, dört kraliyet yıldızından biri olan Regulus ile hizalanıyor. Regulus'un enerjisinin doğrudan kalbimize aktığı bir güç günü. Aslanın kalbi olarak bilinen Regulus'un başarı, onur ve iyi şans getirdiği söylenir. Hem kalp çakramızı hem de taç çakramızı güçlendirebilen güçlü bir enerjidir. Merhamet ve bağışlamayı dengelememize ve daha yüksek alemlerle bağlantı kurmamıza yardım eder.
22 Ağustos, Başak'ta Güneş, ateşli aslandan çıkıp topraklanmış ve pratik Başak'a giriyor. Başak mevsimi, işleri düzene koymak ve organize etmek için harika bir zamandır. Bu enerjiyi kullanarak pratik bir program yaratın ve diyet ve egzersiz rutinlerinizi temizleyin. Başak mevsimi, kendimize ve başkalarına karşı nazik ve yargılayıcı olmamayı uygulamak için de harika bir zamandır. 23 Ağustos Başak Yeni Ayı. Tutulma mevsimi başladı. İki Başak Yeni Ayı'ndan ilki, bir sonraki Başak Yeni Ayı 21 Eylül'de yeni ay tutulması olacak. Bu yeni ay, hikayenin sadece bir kısmını açığa çıkaracak ve yarım kalmış bir iş hissi duyabiliriz. O Ağustos Başak yeni ayına baktığımızda, enerjiler inkar edilemez derecede güçlü. Bu yeni ay, herhangi bir burçtaki en güçlü derecelerden biri olan Başak Burcu'nun 0 derecesinde gerçekleşiyor. 0 derecesinde gerçekleşen yeni ay, boş bir sayfa ve evrene kendi vizyonumuzu yazdırabileceğimiz bir zamanı işaret eder. Geleceğin sabit olmadığını düşünün. Bu konuda Başak'ın Merkür'e özgü enerjisini kullanmak bize yardımcı olacaktır. İşte Başak yeni ayında kadersel dönüşüm yaşayacak. Regulus sabit yıldızı, astrolojide güç ve liderliğin simgesidir. Güç ve şöhret, kral yıldızı olarak kişinin hayatında önemli bir konuma ulaşma ve başkaları üzerinde güçlü bir etki yaratma potansiyeli taşır. Onur ve ahlak, Regulus'un astrolojik etkisi yalnızca başarı ve güçle sınırlı değildir. Aynı zamanda onur, dürüstlük ve ahlakı da temsil eder. Bu yıldız, başarılı bir liderin erdemli ve adil olması gerektiğini vurgular. Kibrin tehlikesi, Regulus, başarı getiren bir yıldızdır, ancak kibir ve ego nedeniyle kişinin zayıf düşmesine de neden olabilir. Liderlik ve başarıya sahip olmak, aynı zamanda kişinin mütevazı ve alçakgönüllü kalmasını gerektirir. Bu yıldız, kişinin kibirli davranışları nedeniyle tüm kazanımlarını kaybetmesine yol açabilir. Kralın yıldızı olan Regulus, başarıya giden yolu açabilir, ancak başarıyı korumanın anahtarı, kişinin ahlaklı ve onurlu davranışlarıdır. Dört büyük baş melekle alakalı sabit yıldızlara kraliyet yıldızları denir. Bunlar mahşerin dört atlısı, Apokalips yani Apokalipsin mahşerin dört atlısı, mahşerden önce ortaya çıkacak dört büyük şövalyeyle gösterilir. En güçlü yıldızlar bunlardır.
Birinci Aldebaran, doğunun gözcüsü dediğimiz Melek Mikail, Michael, Michel ile alakalıdır. İslami olarak baktığımızda da Melek Mikail olarak bilinen yapı ile ilgilidir. Aldebaran sınavsal bir yıldızdır, ticarette, sözde, yazıda, başarıda, ihtişamda, şanda, şöhrette dürüstlüğünü ve ahlakını koruyamazsan seni aşırı zorlar. İkinci Fomalhaut, kraliyet yıldızlarından en güçlüsü olup, Batı'nın gözcüsüdür. Diğer adı, okült anlamda Satavis veya Uriel'dir. İslami anlamda Azrail anlamına gelir. Azrail, can alıcı, ölüm meleği. Antares, zaten direkt olarak akrebin kalbi denilen yıldızlardan biridir. Ahlakla alakalı bir yıldızdır. Bu yıldız çok olumlu veya çok olumsuz etkilere sahip olabilir. Eğer Antares'i görüyorsak, karşıdaki kişiyi uyarırız, tepkilerinden dolayı fiziksel ve duygusal çok ciddi zarar görebilir. Üçüncü Regulus, önemli bir yıldız. Alfa Leo takım yıldızının en önemli yıldızıdır. Regulus için Regulin etki deriz. Melek Rafael ile alakalıdır. Bu bizim İsrafil dediğimiz yani boruyu öttüren borazancıbaşı diye nitelendirilen yapıdır. Okült anlamda baktığımızda en büyük melektir, daha güçlü bir melek yok. Venant yani okült anlamda diğer ismi kabalistik olarak Vercum Vespertum. Daha ziyade şifanın baş meleği, kuzeyin gözcüsüdür. Yaz gündönümünde belirgindir. Mahşeri başlatan, mahşer gününün yöneticisi olan güç olarak kabul edilir. Mars, Jüpiter ve Satürn doğasındadır. Kraliyettir, krallık verir, kraliyet verir. Şans, soyluluk, yücelik verir. İrade, güç, heybet verir. Yani, Regulus varsa, doğum haritanızda herhangi bir zafiyet yoksa, hayatınızda başarı gelecektir. Dördüncü Antares, Fomalhaut 3,52 Alfa Pisces yani Balık Burcu, balığın gözü. Alfa Pisces Austrinus takım yıldızında. Mor bir yıldız, kırmızımsı mor bir yıldız. Fomalhaut'un bedeli ahlaktır. Fomalhaut ideallerden, hayallerden güce dönüşümü anlatır. Güney yıldızı olduğu için çok ilginç bir yıldız, gizli çalışır kuzey yarımkürede. Masonluk, Illuminati, spiritüel tüm gruplarla ilgili. Melek Gabriel ile ilgilidir. Güneyin gözcüsü. Bu yıldız, dinsel bir yıldız. Simya yıldızıdır, arşemi yıldızıdır. Bu yıldızla bağlantısı olan herkes, simya ruhsal dönüşüm, astroloji, parapsikoloji ve bu konularla alakalı özel yeteneklere sahiptir. Böyle bir özelliği vardır.
Gabriel veya Cebrail, yani Hastorank güney gözcüsü kış gündönümünün bekçisidir ve bunun en önemli özelliği haberci olmasıdır. İnsanlara vahiy getiren, vahici. İnsanla ruhsal mekanizma arasındaki bağı kuran enerji alanıdır. Diğer ismiyle tanrısal akılın insanla bağlantı kurduğu yönüdür. Yaşayacakları rüyada görmek, spiritüel rüyalar görmek, ruhsal rüyalar görmek, yazı medyumluğu, otomatik yazı medyumluğu, çok derin sanat yetenekleri, hep bunlarla alakalıdır. Bu dört kök ana yıldızlar toplumsal rolü gösterir. Her bir yıldızın toplumsal bir rolle alakası vardır. Bu dört yıldız, çok kabalistik ve özel anlamlara sahiptirler. Bu dört kraliyet yıldızı da kırmızı renklidir. Aldebaran kırmızımsı mor bir renktir.